Merhaba arkadaşlar, Ekonomi Laboratuvarı'na hoş geldiniz. Bugün pazartesi ve Gülermak'ın halka arzı sonuçları açıklandı. Ee, biz istediğimizi aldık. Burada altı yüz bine yakın insan katılım, katılımı oldu. Ee, bunlar arasında en fazla lotu alan, daha doğrusu miktar olarak söylediğiniz zaman on dört bin iki yüz elli T L. Yurt içi de kurumların büyük bir ilgisi olduğunu gördük. yüz doksan dört kurum katıldı. Ee, bunlar da bu halka arzın önemini, e, gösteriyor. Yurt içi özel emirle giren insanlarda, e, bunlarda da iki bin yedi yüz kişi girdi ve bu iki bin yedi yüz kişi arasında en fazla lot sahibi olan, e, ya da miktar olarak aldığını düşündüğümüz zaman, e, içsel bilgiye göre yüz yetmiş dört bin T L, e, bir alım yapmış oldu. E, Gülermak güzel. Halka arza büyük bir talep geldi. E, hepimiz bir sonraki tavan serisini, umarım tavan serilerini görürüz. Bu konu hakkındaki bütün bilgilerimizi, bütün süreçleri bu kanalda görebilirsiniz. Daha fazla bilgi için bütün detayları yoruma ekleyeceğim. Bizi takip etmeyi, kendinizi sevmeyi unutmayın.